Türevin geometrik yorumu çalışma soruları 5. Arkadaşlar 5. dereceden bir fonksiyonumuz verilmiş. Bu eğriye çizilen teğetlerden kaç tanesi x eksenine paraleldir deniliyor. Şimdi çözümümüzü üretirken arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Genellikle soru çözdürücü bir hareket vardır. Türevin geometrik yorumlarında soru çözdürücü en önemli hareket yalandan bir grafik çizmektir. Yani bir taslak çiziyorsunuz. Çünkü kuralları, ne bileyim teoremleri, formülleri hatırlamakta son derece etkilidir. Nasıl yani hocam? Diyelim ki bakın şimdi şöyle bir eğrimizin grafiği şöyle olsun. Kesinlikle çok önemli değil yani bunun nasıl olacağı. Ne diyoruz? Yalandan. Şimdi diyelim ki bizim eğrimiz bakın şimdi şöyle bir şey olsun. Yani buradan gelsin mesela, gelsin, gitsin, gelsin, gitsin falan. Şöyle bir şey olsun. Çok önemli değil. Şimdi söyleneni bunun üzerinde yapmaya çalışıyorum. Bakın ne diyor bize? Diyor ki eğrisine çizilen teğetlerden, bunlardan bir sürü sonsuz tane teğet çizebilirsiniz. Sonsuz tane E. Ama diyor ki kaç tanesi diyor? X eksenine, işte burası en önemli okuma yeridir. Paralel olur. Arkadaşlar rastgele yapmıyoruz. Neydi? X eksenine paralel teğetlerin özelliği neydi? Özelliği şu arkadaşlar. Bakın şunun altı çizilir. Çünkü bu soru çözdürücü harekettir. Nedir? Fonksiyonun birinci türevinin sıfırlarıdır. Bakın birinci türevinin sıfırları bu noktalardan, yani apsisleridir bu. Apsisleri o olan noktalardan, örneğin şurası, örneğin şurası, örneğin şurası, bilmiyorum kaç tane, örneğin şurası. Yani neydi? Maksimum ve minimumlar bunlar. İşte buradan çizeceğiniz teğetler, yani şunlar, yani şunlar, yani şunlar arkadaşlar x eksenine ne olur? Paralel olur. Bitti. Eğer bu düşüncenizi, şunlar x eksenine bakın, şunlar, şunlar tabii ki değme noktaları şöyle. İşte x eksenine bunlar daima paraleldir arkadaşlar. O halde ne yapmamız gerekiyormuş? Birinci türevi bulacağız. Hepsi bu. Hadi bulalım arkadaşlar. Şimdi birinci türevi buluyorum. Fonksiyonumun birinci türevi eşittir. Nedir? 5 x üzeri 4 eksi 5'tir. İşte bunu sıfır yapan yerlere bakacağım. Çünkü sıfırlarından ya şunlar aslında neydi? Benim türevim sıfır, yani kökleri. Arkadaşlar mesela 1 kök, 2 kök, 3 kök, 4 kök eğer varsa bilmiyorum. Bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Hemen ne yapıyoruz? Diyoruz ki şunu f türev eşittir 0. Şimdi bunu sıfırlayacağım arkadaşlar. 5x4 eksi 5 eşittir 0. 5 paranteze de alabiliriz ya da şöyle yapalım. Şurası 1, 0. 1 çarpım 0 ise 5 0 olamayacağına göre demek ki x üzeri 4 eksi 1 sıfırdır arkadaşlar. Hemen şurayı x üzeri 4 eksi 1 eşittir 0. Şurası iki kare fark olduğunu görmüş olmanız gerekiyor. Şöyledir bu arkadaşlar. Eşittir 0. Dikkat ederseniz burası, bakın şurası reel kök yoktur burada arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. Ama buradan reel kök gelmez arkadaşlar. Dolayısıyla bunu ne yapıyoruz? Eliyoruz. Hop eledik. Buradan nedir? Buradan şöyle yazalım. Reel kök gelmez. Kök var ama sanaldır. O da bizi ilgilendirmiyor. Biz reel sayılarla uğraşıyoruz. Şuraya alıyorsunuz şimdi arkadaşlar. X kare eksi 1 eşittir 0. Şimdi buraya bakıyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Yine iki kare farkıdır. Bakın x eksi 1, x artı 1 eşittir 0. O zaman ne yapacaksınız? Bir tane kök x1 diyelim. 1. Diğer kök x2 diyelim ona da eksi 1'dir. Demek ki arkadaşlar 1 ve eksi 1 yani bu eğriye apsisi 1 ve eksi 1 olan noktalardan çizilen teğetler kaç tanedir? Bu 2 taneymiş demek ki. Burada 4 tane gözüküyor. Arkadaşlar dedik ya bu taslak ya yalandan bir şekil. Kaç tanesi x eksenine paralel olur? Bakın iki tane apsis bulduğuma göre demek ki iki tane teğet, iki tane teğet x eksenine paralel olur. Paralel olur. Evet, bu kadar. Şimdi şöyle bir kez daha hemen üstünden geçiyorum. Bakın ne yaptım dikkat ederseniz. Şurayı iyi okudum. X eksenine paralel olma. X eksenine paralel olması için türevin sıfır olması gerekiyor. Şu taslağı çizdim. Yani benim aradığım yerler aslında şu x1, x2, 3 gibi değerlerdir, apsislerdir. Sonra türevini aldım, sıfırladım. Buradan iki tane gerçek kök buldum. Birisi 1, birisi eksi 1'dir. Şimdi belki de bize şunu da isteyebilirler arkadaşlar. Bu noktaları da isteyebilirler. Bakın 1. Mesela 1 şurası olsun. Bakın 1. Demek ki şurası 1 olduğuna göre apsisi 1 ise ki bu noktada dikkat edin, bu noktada yani 1 noktasında türev nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Onun için zaten x eksenine paraleldir. Yatay bir teğet oluşturur.
Y'si de bu eğrinin üzerinde olduğu için şu fonksiyonda x yerine 1 yazarsanız, mesela 1 yazalım. 1 buradan gelir. Bir de burada var 2. Şuradan eksi 5 gelir. Eksi 3'tür. Demek ki bu eksi 3'tür. Nokta isterlerse arkadaşlar nokta. Diğeri de zaten eksi 1'de, eksi 1 yazarsanız da öteki noktayı bulmuş olursunuz. Ama bizden onu istemiyor. Kaç tanesi diyor. 2 tane. Bitti. Evet arkadaşlar. İkinci sorumuza geçebilirim. Şimdi ikinci sorumuz arkadaşlar bir kübik fonksiyon verilmiştir. Fonksiyonuna x ekseni üzerindeki tüm noktalardan çizilen teğetler. Bakın fonksiyonuna üzerindeki tüm noktalardan çizilen teğetler x ekseni ile pozitif yönde dar açı yaptığına göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi şöyle bir yine çözüm. Ne yapalım sevgili arkadaşlar? Bir taslak çizelim. Taslak üzerinde konuşacağız. Şimdi diyeceğiz ki bu bir kübik fonksiyondur hocam. Kübik fonksiyon olduğu için bu eğri, bakın bu eğri şöyle olabilir. Şöyle olabilir. Bakın şöyle gelsin, şöyle gitsin, şöyle diyelim. Buna birinci taslak diyelim mesela. Tamam. Ya da şöyle de olabilir arkadaşlar. Gelir, şöyle çeker alır başını şöyle gider. Şu şekilde de olabilir. Bunu nasıl anlayacaksınız? Ya da şöyle de olabilir. Elbette ki aşağı tek başına gelebilir. Türevde eğri çizimlerini zaten anlatacağız. Orada anlayacaksınız ama en azından şimdilik el alışkanlığı bakımından böyle yalancı grafikleri, taslakları çizerseniz çok büyük faydasını görürsünüz. Defalarca da çiziyorum dikkat ederseniz. Şimdi gelelim soruyu bir daha okuyalım şimdi. Fonksiyonuna, evet bu fonksiyona üzerindeki tüm noktalardan, üzerindeki tüm noktalara bakacağım şimdi. Şöyle yapalım. Mesela şuradan başlayayım. Şuradan bir tane T çizsem şurada şu şekilde. Güzel. Şu da olabilir. Ya da şuradan da olabilir arkadaşlar. Tüm nokta diyor. Veya şuradan olabilir. Hiç önemli değil. Şöyle. Bakın. Şuradan olabilir arkadaşlar. Şuradan olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi ama soruya gelelim. Diyor ki x ekseni ile diyor pozitif yönde dar açı yaptığına göre. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? İşte burası can alıcı yer. Pozitif yönde dar açı yapıyormuş.
Şimdi madem ki x ekseniyle pozitif yönde dar açı yapıyorsa demek ki bunun eğim açısı, yani şu teğetlerin eğim açısı dar açıdır. Dar açının tanjantı pozitiftir. Ya da şöyle düşüneceksiniz. Hani eğriye üstündeki noktadan teğetler çizdiğimizde ya sağa yatık olacaktır, şurada olduğu gibi, ya sola yatıktır, şurada olduğu gibi, ya da x eksenine paraleldir. Mesela şurası minimum noktasıdır, değil mi? Şöyle olduğu gibi. Yani 3 tane durumdan bahsedebilirim. Ama bana diyor ki x ekseniyle pozitif yönde dar açı yapıyor. O zaman arkadaşlar bu ne demektir? Dar açı için, bakın dar açı, eğim, bakın eğim sıfırdan büyük olmalıdır. Eğim sıfırdan büyükse şu teğetler, bakın teğetler ne oluyordu arkadaşlar? Teğetler sağa yatıktır. Sağa yatıktır. Süper. Şimdi eğim pozitifse arkadaşlar eğim aynı zamanda neydi? Bu noktadaki türev değeriydi. Şimdi eğim pozitifse o zaman arkadaşlar türev de pozitif olacak demektir. Bakın türev de pozitiftir. Aslında soruyu çözdük. Peki benim taslağım bu mu bu mu hocam? Bakın şu olamaz arkadaşlar. Neden olamaz? Soruyu okursanız diyor ki tüm noktalardan diyor. Bakın tüm noktalardan. Şimdi sevgili arkadaşlar şuradan çizdiğim takdirde bakın şu teğet sağa yatıktır. Bu koşulu sağlar. Ama şuradan da çizebilirim. Çünkü tüm nokta diyor. İşte bu sağlamıyor koşulu. Neden? Çünkü bu maksimum noktasıdır ve x eksenine paraleldir. Yani şurada eğim sıfırdır. Mesela şurada eğim bakın sola yatıktır bu. Demek ki negatiftir. O halde benim taslağım bu değildir. Benim taslağım budur. Neden? Şuradan bir teğet çizdiğimde sağa yatıktır. Şuradan çizdiğimde bakın sağa yatıktır. Şuradan çizdiğimde sağa yatıktır. Gördünüz mü? Nereden çizerseniz çizin sağa yatıktır. İşte dolayısıyla şu mantıklı taslaktır bu. Şu mantıklı taslak budur. Yani önemli değil. Niye ikisini çizdim? Çünkü arkadaşlar ilk aklımıza gelen şudur. Soldaki taslaktır. Ama unutmayın ki bir sürü alternatifi düşünmek zorundayız. Bunu da düşüneceksiniz. Sonuç. Demek ki arkadaşlar bu eğriye üzerindeki her noktadan çizilen teğetlerin X ekseniyle pozitif yönde dar açı yapabilmesi için türevinin pozitif olması gerekiyor. Yani şu teğetler sağa yatıktır şu şekilde. O zaman arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Fonksiyonumuzun türevini alıyoruz. Bakın alalım şimdi. Sonra konuşalım. F türev eşittir diyorum. F türev. 3 tane x kare, öyle değil mi? Artı 4 tane x artı, bakın şurada x'e göre türev alıyorum tabii ki. Ne çıkacaktır arkadaşlar? 4 tane m eksi 1 çıkar. Eksi 2'nin türevi de 0'dır. Evet. Şimdi benim türevim bu arkadaşlar. Şimdi bundan sonrası sevgili arkadaşlar türevle alakası yoktur. Çünkü şu kuralı kullanacağım. Ne diyorum ben burada? Eğriye üzerindeki her noktadan çizilen teğetlerin x ekseniyle dar açı yapabilmesi için bu ifadenin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Peki, şimdi soru neye dönüşmüş oldu? Bir eşitsizlik sorusuna dönüştü. Bu geçen seneki 10. sınıftaki bir bilgiyle çözülebilir. Şimdi bir bakıyorum ben buraya. Burası ikinci dereceden bir denklem. Arkadaşlar ikinci dereceden bir denklemin her zaman pozitif olabilmesi için, bir x kareli terimin katsayısı, yani şunun pozitif olması gerekiyor ki artı 3 pozitiftir, sıkıntı yoktur. İkincisi de arkadaşlar bu denklemin kökünün olmaması gerekiyor. Bunun üzerinde çok durmuştuk yani 10. sınıfta gerçekten çok durduk. Ne demek? Şimdi kökü varsa ne olacak hocam? Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk biz bu tip soruları çözerken? Köklerini buluyorduk. Öyle değil mi? Bir tablo yapıyorduk. Tablo yaptığımızda ne yapıyoruz? Artı eksi artı eksi diye değil mi? İşaret tablosunu yapıyorduk. Şimdi o ne demektir? Yani artı eksi artı oluşur burada. O zaman şöyle düşünün yani demek ki bazı yerlerde bu ifade, şu ifade pozitif oluyor. Bazı yerlerde negatif oluyor. İyi de ben diyorum ki her zaman pozitif olsun. Ha, işte bu yüzden daima pozitif olmasını istiyorsanız şöyle düşüneceksiniz. 3'ün işareti artı olduğu için sıkıntı yoktur. Bu da önemlidir. Burada mutlaka artı olması lazım. Daima pozitif olması için. Bir de kökünü olmayacak arkadaşlar. Yani deltası sıfırdan küçük olacaktır. Kökü olmazsa en büyük dereceli terimin işareti neyse o olur. Artı olduğu için o zaman daima pozitif olur. Kökü olmayacak arkadaşlar kısacası. O zaman ne yapalım? Hemen delta neydi arkadaşlar? Delta'yı hatırlayalım. Delta b kare eksi 4ac demekti. Bunun sıfırdan küçük olmasını istiyorum. B dediğim şey x'in katsayısıdır. Yani 4'ün karesi Eksi 4 çarpı A dediğim şey 3'tür. C dediğim şey de dikkat 4 çarpı M eksi 1 küçük 0. İşte bu eşitsizliği çözeceğiz. Şurası 16 yapar arkadaşlar. Eksi şurası 16 çarpı 3'tür. Bakın çarpmayı yapmıyorum ama amacıma uygun olarak bir şeyler yapmaya çalışacağım. İzleyin. Yoksa büyük sayılarla uğraşmak zorunda kalırsınız. Şimdi arkadaşlar burada 16 pozitif bir sayı olduğu için ne yapalım? Şunlar hemen sadeleştir arkadaşlar. 16'ya böldüğümü varsayıp bir eşitsizliği biliyorsunuz pozitif bir sayıya bölersek yön değiştirmez. Şurada 16 gitti. Şurada 16 gitti. Bakın burası 16 parantezini aldım. Sonra 16'ya böldüğüm gibi düşünün. 1 eksi 3'tür. Eksi 3 m eksi 1 küçüktür 0. Hani ne diyorum? Sayının başını küçükken yazacaksınız. Büyük sayılarla uğraşmamak için. İsterseniz çarpabiliriz. 48 yapıp çarparız. Büyük sayılar çıkar. 1 eksi 3 tane m artı 3 küçüktür 0. Şu eksi 3m'yi sağ tarafa atalım. Şurası 4 olur. 4 küçüktür 3 tane m. Her tarafı 3'e bölersek pozitif bir sayı olduğu için yön değiştirme gerçekleşmeyecektir. 4 bölü 3 küçüktür m. Ya da genelde şöyle yapmayı ben severim. M sayısı 4 bölü 3'ten büyükmüş arkadaşlar. Şimdi soruya geliyorum. Bakın soruya geliyorum. Diyor ki en küçük m tam sayısı kaçtır diyor. Şu arkadaşlar şu birden büyük bir sayıdır. Bir küsürlü bir sayıdır, öyle değil mi? İşte 1,3 gibi bir sayı olduğunu düşün. Bundan büyük, bakın bundan büyük en küçük tam sayıyı düşünüyorsunuz. 2. Demek ki m'nin alabileceği minimum değer tam sayı olarak kaçtır arkadaşlar? 2'dir. Evet. Güzel bir soruydu. Çünkü sadece türev yetmedi. Dikkat edin arkadaşlar. Zaten AYT'nin de esprisi odur arkadaşlar. Bakın türev minicik bir yerde kullanıldı. İnanın onun dışında bir sürü bilgi işte 9'dan 10'dan 11'den edindiğiniz bir matematik kültürü olması gerekiyor. O bilgilerle bu soruyu çözdük. Evet arkadaşlar, bir sonraki çalışma sorularımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.